Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Hazreti Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'ın kıssasında üç başlığı inşallah çalışmaya devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İsa yed'u davet ediyor ila nereye? İbadetillahi vahdeh. Tek olan Allah'a kulluğa, ibadete çağırıyor, davet ediyor. Evet, başlık bu şekilde. Vakat da'a çağırmıştı, davet etmişti. E, ke gayrihi diğerleri gibi. Minel enbiyai peygamberlerden diğerleri gibi. İla nereye çağırmıştı? İla ibadetillahi vahdeh. Yani tek olan Allah'a ibadete çağırmıştı. Fecae e, gelmiştir min kavlihi. Onun sözlerinden fil İncil. İncil'de şöyle gelmektedir, gelmiştir. Mektubun yazılmıştır. Lir Rabbi, Rab için ilaheke, ilahına tescudu, secde etmen yazılmıştır. Ve lehu ve ona vahdehu, yani tek olarak te'budu, kulluk etmen yazılmıştır. Matta İncil'i dört, dördüncü bab onuncu ayet diyor. Ve kavluhu ve yine diğer sözü mektubun yazılmıştır. Lirrabbi, bakın aynı ifade. Burada Luka İncil'inde geçiyor. dördüncü babta sekizinci kısımda aynı ifade. Yani Rab için yazılmıştır. İlaheke, ilahına tescudu, secdetmen ve lehu ona vahdehu tek başına yalnızca yani onu birleyerek te'budu kulluk etmen yazılmıştır. Ee, yine ve kat kâlallahu Teala, Allahu Teala e, şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. Ma kâne e, li beşerin, bir beşer için e, olacak şey yoktur veya olmaz veya yetkisi yoktur. En yu'tiyehullahul kitabe, yani Allahu Teala'nın kendisine kitabı verdiği vel hükme ve e, hükmü ve nübüvvete ve peygamberliği verdiği bir beşere olacak şey değildir. Thumme, yani bunları verip de thumme yekule demesi linnas insanlara kunu olunuz ibadenli, yani bana kul olunuz. E, işte bana e, kulluk edin demesi olacak şey değildir. Min dunillah, Allah'ı bırakıp. Velakin ancak kunu olunuz der Rabbaniyine, Rabbaniler olunuz der. Yani öyle bir görevi vardır. Bima kuntum e, tuallimunel kitabe. E, yani işte o öğrettiğiniz e, kitaba göre ve bima kuntum tedrusun ve ders verdiğiniz e, kitaba göre Rabbaniler olunuz der.
Ee, yine ve la ye'murekum e, size emretmez en tettehidu edinmenizi el melaikete melekleri ve nebiyyine ve peygamberleri erbaben Rabler edinmenizi emretmez. Eye umurukum size emir mi edecek bil küfrü küfrü ba'de sonra iz entum yani siz Müslüman Müslüman olduktan sonra size küfrü mü emredecek? El Kur'an yusarrihu açıklıyor bi daveti İsa. İsa'nın davetini açıklıyor. Vakat nekalel Kur'an, Kur'an nakletmiştir. Ve huve ki o el kitabul musaddik yani tasdik eden bir kitaptır. Lima beyne yedeyhi kendinden öncekini yani Tevrat'ı, İncil'i bozulmamış haliyle tasdik eden bir kitaptır. Vel müheyminu aleyhi ve onu e, gözeten yani o vahyi e, koruyan, gözeten bir e, kitaptır. Min i'lani e, Seyyidina İsa yani Hazreti İsa Efendimizin ilanını, ilan edişini nakleder. Neyi ilan edişini? Bit tevhidil halis. Halis tevhidi ve daveti ileyhi ve ona daveti ilan ettiğini. Fi uslubin bir üslub ile sarihin vadihin açık seçik bir üslub ile la mezide aleyhi yani ona hiçbir şey artırmadan yani hiçbir şekilde işte e, o bozuk inançların e, artırılmadığı açık seçik bir üslub ile e, halis tevhidi ilan ettiğini Kur'an e, nakletmektedir. Ne buyuruyor ayet-i kerime? Lekat muhakkak ki kefera küfre düşmüştür. Ellezîne kâlû diyenler innallâhe şüphesiz Allah huvel mesihu ibn Meryem yani Meryem oğlu Mesih'tir diyenler ve kâlel Mesih Mesih ya beni İsrail ey İsrailoğulları dedi. U'budullâhe Allah'a kulluk edin. Rabbi ve e, Rabbekum yani benim de Rabbim sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedi. E, yine devamında innehu şüphesiz o çünkü o men yüşrik billahi e, yani e, kendisine Allah'a e, şirk e, koşan e, kimseye fakat harramallahu aleyh Allah muhakkak ki haram kılmıştır. El cenneti cenneti ve me'vahu onun e, gideceği yer, varacağı yer veya barınma yeri ennaru ateştir ve mali zalimine zalimler için yoktur. Min ensar hiçbir yardımcı da yoktur.
Menziletü't tevhid, tevhidin konumu, menzilesi, fi davetihi, davetindeki e, konumu. Ve kâle söylerdi fi uslubin cemilin beliğin, yani beliğ, etkileyici, güzel bir üslupla söylerdi. Yetezevvekuhu, ondan zevk alırdı. Kullu men arefe menziletet tevhid, yani tevhidin menzilesini, yani makamını, konumunu bilen herkes onun sözünden zevk alırdı. Ve yine neyi bilen? Vesiretel enbiyai vel mürselin, yani e, peygamberlerin ve gönderilen elçilerin siretini, yani hayatını bilen herkes onun sözlerinden zevk alırdı. Ve mâ tubi'u aleyhi, e, bu tubi'u bakın meçhul olarak geldiğinde ala harfiyle beraber e, yatkınlığın olmamasını anlatıyor. Ma ile de tabii olumsuz. E, onlarda yatkınlık yoktu. Min marifetillah, Allah'ın marifetinden, vel hudu'i lehu, ve ona boyun eğmekten, ve rahbeti minhu, ve ondan korkmaktan yana bir yatkınlıkları yoktu. Ne diyor ayet-i kerimede? Len yestenkifel mesihu, e, Mesih e, en yekune olmaktan ne yapmaz? Çekimser kalmaz. Buradaki yestenkife çekimser olmak. E, hani yatkın olmamak. Len ise asla manası veriyor. Asla çekimser e, kalmaz. El Mesih, Mesih en yekune olmaktan, abden lillah, Allah'a kul olmaktan. Velel melaiketul mukarrabun, ve o yakınlaştırılmış yüksek derece sahibi melekler de e, Allah'a kul olmaktan ne yapmazlar? Kesinlikle çekimser olmazlar. Ve men yestenkif an ibadetihi, kim ona ibadet etmeye karşı, yani ona kulluğa karşı yestenkif, yani işte çekimser davranırsa e, ve yestekbir ve kibirlenirse, e, fese yahşuruhum, e, ki onların tümünü ne yapacaktır? Toplayacaktır. İleyhi, huzurunda, cemi'an, tümüyle, bütünüyle onları huzurunda toplayacaktır. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenlere gelince ve amilus salihat, ve salih amel işleyenlere, feyuveffihim, onlara e, e, tam verecektir, eksiksiz verecektir. Ucurahum, e, işte ecirlerini, sevaplarını, ve yeziduhum, ve onlara artıracaktır. Min fadlihi, lütfundan onlara artıracaktır. E, ve emmellezîne stenkefu, çekimser davrananlar e, ise, ve stekberu, ve kibirlenenler ise, feyuazzibuhum, onlara azap edecektir. Azaben elimen, yani şiddetli bir, elim bir azapla, acı bir azapla azap edecektir. Ve la yecidune, e, bulamayacaklardır. Lehum, e, işte kendileri için, min dunillah, Allah'tan başka, veliyen, Bir dost ve la nasira ve bir yardımcı bulamayacaklardır. Evet, burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.